Sana neyledim ki yaktın yürek otağımı. Bekle bir gece olsun, hıçkırıkla yürek dolsun. Sevdadır bu yara gibi, dokunma tenimde solsun.
Bir daha. Daha başka şarkı değil. Potpori yap, potpori.
Devamı yok mu?
Ya o kadar yani.
Mal potpori yapacaksın böyle bu girdiğimde. Hemen bağlayacaksın direkt. Devam et. Bak 3 saat 34 dakika 03 saniyen var hadi.
Neyi söyledik?
Video boşa gidiyor hadi.
Durdurun.
Hayır.
Aklımıza gelince devam ederiz.
Aynen.
Dedemde onu desem öyle değil mi?
Fikrimden geceler yatabilmirem. Bu fikri başımdan atabilmirem. Fikrimden geceler yatabilmirem. Bu fikri başımdan atabilmirem. Neyleyim ki sana çatabilmirem. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten ala yaman ayrılık.
14 var.
Geliyor nefesim nefesim.
Adres ver.
İçimdeki büyük yangınların adı. Ben senin gecemdeki mavi ya da günündeki sarı. Sen benim şehrimdeki bütün sokakların adı. Ben senin yüzündeki çizgi ya da dündeki anı. Hadi kalk gel, bul bir bahane, birazcık heves, biraz cesaret. İlk günkü gibi Duruyor hala kalbin ömürlük bende emanet. Hadi kalk gel, bul bir bahane, birazcık heves, biraz cesaret, ilk günkü gibi duruyor hala kalbin ömürlük bende emanet. Saçlarıma vurdu ayrılık ayları, bir seni çok sevdim, bir de baharları. Saçlarıma vurdu ayrılık ayları, bir seni çok sevdim, bir de baharları.
Sevgilim.
Bir seni özledim, bir seni bekledim, unuttum gidenleri, gidenler dönmüyor geri.
Ekran karardı. Telefonu nerede Burak? Burak telefonu versene. Burak telefonu versene.
Ah yollarıma çıkma, çıkarsan hiç acımam, gözlerime bakma, bakarsan dayanamam. Bilirsin sen beni, ne çok sevdim seni, ah seni bekledi. Belki 14 bahar geçti, yollarıma çıkma, çıkarsan hiç acımam, gözlerime bakma, bakarsan dayanamam. Bilirsin sen beni, ne çok sevdim seni, ah seni bekledi. Belki 14 bahar geçti.
Kurşun.
Ne?
Bir tane Hakan sen patlatsana.
Kurşun.
O ne lan?
Ölüyor şu an.
Ben patlatamam kanka, benim bombam yok.
Yoruldum oğlum, yeter lan.
Ya harbi ya.